Cihan Bey hayırdır?
Hayırdır abi? Ne, ne hayır?
Boynuzda saat var. Hem de Kökler marka yazıyor.
Evet abi, Kökler marka. E, bu ayki elektrik faturalarını ödedim. E, tam köklemişlerdi bana. O yüzden boynumda geziyorum. Çünkü bir daha kaybetmeyeyim diye saati.
Sana da mı bağladılar?
Evet, evet. TEDAŞ'tan geldi.
Kökler.
Kökler marka, evet. Şurada yazıyor.
Abi orada ne yazıyor? Ek.
Kökler, kökler. Ekler değil. Ekler pasta.
Hayır, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok.
Ekleri yok. Evet, evet.
Yekpare. Tek parça.
Tek parça, evet.
Ne kadar geldi hocam bu ay?
E, bir buçuk milyar geldi.
Bir buçuk milyar.
E, evet.
Bir...
Eve de, eve de beş yüz milyon geldi.
Nasıl olacak hocam bu ülkenin hali böyle?
Vallahi ben bir ülkenin halinden anlamam ben. Ben, ben cebimden anlarım.
Hayati Gence yüz lira gelmiş.
Hayati Genç saati kebandan yaksın, ırmaktan alsın. Kaçak kullansın, kaçak. Sizlere de tavsiye ediyorum. Elektrik saatlerinden kaçak kullanın.
Herkese tavsiyeniz kökler mi?
Ede, ediyorum evet. Herkese tavsiye ediyorum. Elektrik saat şeyleri kaçak kullansınlar.
Kökler.
Kökler marka.
Kökler. Dibine kadar kökler.
Kökler marka. Dibine kadar kökler.
Cihan Bey keyfiniz yerinde. Yağı almışsın. Tuvalet kağıdı yerinde.
Abi ne yapalım abi ya? Çok zam gelmiş abi. yüz kırk lira olmuş tuvalet kağıdı.
E, şey, komünizm.
Abi bu da yüz kırk beş lira olmuş.
E, Hayati Genç ne yapsın?
Abi Hayati Genç su alacak. Yani marketten su alsın, su koysun tencere.
E, tuvalet kağıdı nasıl yapsın?
Ne? Tuvalet kağıdı mı? Kırbıyıktan şey alsın, on kilo gazete kağıdı alsın. Cemil Kırbıyık'tan gazete kağıdı alsın.
Hayati öyle diyorsun yani.
Evet, evet.
Başka mesajın var mı Hayati Bey'e?
Yok, selam söyleyin. Yani emeklinin alacağı Kırbıyık'tan gazete kağıdı. Başka bir şey yok. Bu kadar hayat pahalılığı bizi canımızdan bezdirmeye başladı arkadaş. Yani markete gidiyoruz, işte yüzde yüz zam gelmiş. Yağa bakıyoruz, yüzde iki yüz zam gelmiş. E bir de bunun üstüne üstlük böyle şeyler gelince, elektrik faturaları iki üç misli artınca, yani biz de ne yapalım yani bu şekilde tepkimizi ortaya koymak zorunda kaldık. Yani bunu kimler gör, kim görecekse görür, belki buna bir şey yapar, yani önlem alırlar. Cumhurbaşkanı dediği gibi bende dört çocuk var. İki de biz altı kişiyiz biz. O yüzden herhalde bizimki yüzde elli, yüz elli kilovatı açar herhalde. Kökler sayaçlarıyla köklüyorlar. Orada bir sadece bir rakam harf şeyi var. E, değişikliğinden dolayı oldu. Yani bu bir şekilde hep tepki olması lazım ve de YEDAŞ mıdır, TEDAŞ mıdır bunun bu şekilde elektrik faturalarını indirmeleri gerekiyor. Hepsini alıyorlar bizden. Bize bizdeki yaktıkları e, aletlerin, cihazların parasını bile alıyorlar. Yani yanan cihazlarımız oluyor bizim. YEDAŞ'ın hizmetlerinden memnun değilim. Yani şimdi yaz ayında elektrik kesiyor. Gündüz elektrik kesiyorlar.
Yani kış kışın ve yani böyle kış ayında olabilir belki ama yani yazın bu kadar da olmaz. Bayisiyim bir de üstelik. Bu Kökler, Kökler markanın bayisiyim. Ekonomiye gelince yani dünyada da böyle bir sıkıntı var ama yani bizdeki biraz daha çok fazla gibi sanki. Müdahale edilmiyor. Herkes kafasına göre fiyat sat, fiyat belirliyor, ürün satıyor. Yüksek yani, çok yüksek. Efendim dolar ne zaman nasıl düştü? Dolar on sekiz liraya üç gün kaldı. Dolar zaten sekiz liradan on sekize çıktı. E üç gün on sekizde kaldı, dolar düştü on dörde. Yani sekizden on dörde çıkmış oldu. Bu mu düşmek? Memleketimizi seviyoruz. Bir an önce el atsınlar bunlara. Yani böyle hep vatandaşın düşünmesiyle olmaz. Biraz da idareciler düşünecek.
İroniyi o yüzden mi yapıyor?
Evet, o yüzden bu ironiyi yapmak zorundayım ve yapıyorum. Ve de devam edeceğim bunlara.
Bu protestoları, eylemleri vatandaşlar nasıl karşılıyor?
Vatandaşlar çok olumlu karşılıyor. Sade vatandaşlar mı? Yani köylerden arıyorlar beni. Herkes gülmekten kırılıyor. Yani diyorlar ya biz de yapalım diyor. Ben de diyorum siz yapmayın diyorum. Hani ben kendimi bir şekilde izah ederim ama köydeki vatandaş nasıl izah, izah etsin?
Bu e, ironilerin, bu e, zamları protestonun ana fikirleri birisi de sizsiniz.
Şimdi Enerji Bakanı son açıklamasında şunu söyledi, çok tuhaf tuhafıma gitti. E, yapılan bu zamlar olumlu şekilde halka yansıdı diye bir beyanat verdi. Beni aldı bir gülme. Yani çok saçma bir olay.
Niye?
Yüzde yüz yirmi beş zam geldi ve halk bundan çok mutluymuş. Biz de Can Bey'le konuşurken Kökler marka bir saat vardı. Baktım beş yüz yazıyor. Esasdan köklediler yani. O, olay bu, farklı bir şey değil.
Ama orada bir Şenol Kökler gel buraya diye bir şey var. O nereden çıktı?
Aynı, aynısını bana bana kökladıkları gibi ona da köklamışlar.
Cihan Bey,
O yüzden çünkü. Bu iş yerine görüyorsunuz burada on tane lamba var.
yani çarşambada herkes de herkes bu konuda müzdarip. Kime sorsanız yani bunun muhalifle bir alakası yok.
Evet, evet.
Yani diğer arkadaşlar da muzdarip bu konuda.
E asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira oldu. Emekli maaşları oldu.
Keşke olmasaydı, keşke olmasaydı, keşke olmasaydı, hiç zam gelmeseydi.
Bir sürü maaşlar beş bin lirayı geçti.
Olay bu yani. Herkes şu anda hiç yap, keşke zam yapmasaydı, elektriğe de zam yapmasaydı.
Yani hiç zam yapmasaydılar keşke elektriğe de.
Yüzde yüz yirmi beş zam, yüzde yirmi yedi zam. Gerisini siz düşünün. Bundan sonra ne olacak? Hep beraber göreceğiz.
Gözlerdeki ışıkla mı yaşayacak?
Ben Cihan'ın gözlerine bakıyorum. O ışığı görüyorum.
Çok çok yüksek faturalar geliyor.
Halkın durumu çok kötü.
Yani bir değil, iki değil. Yani gıdaya gitsen aynı. İşte elektrik faturaları aynı. Yani e, Bağkur S S K primleri aynı. E, işte e, inşaat malzemesi aynı. Yani bunlara bir dur denmesi gerekiyor.
Ama siz bütün gelen zamlarda bu tür e, protestoları yapıyorsunuz. Bu sokakta da, Aras'ta dedikleri, Aras'ta da herkesin dikkatini çekiyor.
Geçen gün yağ, yağ konusunda yapmıştık. Evet, doğru.
Arabaya da yağ koyuyorsunuz.
Yani bir tepki olması lazım.
Evet.
Kimsenin sesi çıkmıyor. Ee, ne söyleyeyim ben size? Korkudan mı desem? Herkes sinmiş bir tarafa bekliyor. Birkaç kişi böyle Bu şey değil tabii, siz yanlış anlaşılmasın. Ee, ne derler buna? İsyan falan değil. Sadece bir ironi.
İroni, ironi.
ironi. E biz ironi yapıp halkı işte ne bileyim anlasınlar diye ama kimsenin de gıkı çıkmıyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Söylemek istediğimiz bu zamların bir an önce durması. Böyle yağmur yağar gibi zam sağanağının altında hadi biz bir şekilde kendimizi idare ederiz ama bu vatandaş bu işin altından kalkamaz. Yani buna bir an önce böyle dur denmesi lazım. Ve de artık yani şeylerle beraber, elektrik faturalarıyla beraber bir de elleri cebimizde. Yani elleri, en azından ellerini bizim cebimizden çeksinler.